Böyle bana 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 yiyeceğiniz pideyle, ekmeğinizle böyle harika bir lezzet yapacaksınız ve ben bunu daha önce niye yapmamışım diyeceksiniz. Gerçekten öyle bir tarif. Farklı tariflerin kanalı Nurtence Lezzetlere hoş geldiniz. Efendim size bugün yine muhteşem bir kahvaltı önerim var. Kahvaltı sofralarınızı süsleyecek Hatay yöresine ait tuzlu yoğurt kavurması yapacağız. Evet, bu yörede acayip derecede sevilen, kahvaltıların baş tacı olan tuzlu yoğurt kavurması. Evet, bunun için ne yaptık? Ee, kırmızı bir e, soğanlarımızı, kırmızı soğanlarımızı, baş soğanlarımızı güzelce bolca doğruyoruz. Sonra zeytinyağı, zeytinyağımızda önce bu soğanları güzelce bir kavuruyoruz. Gördüğünüz gibi soğanlarımız bol zeytinyağında çok güzel şekilde soteleniyor. Soğanlarımızı önden biraz soteledikten sonra buradaki sarımsaklarımızı ve kırmızı biberlerimizi ekliyoruz. Tabii burada iki çeşit benim kırmızı biberim var. Biri normal kırmızı biber, acısız. Diğeri de bu baş biber dediğimiz kurutulmuş kırmızı biberin ıslanmış halini. Ben biraz ıslattım bir tanesini, küçük. Acı o çünkü ben bunu acı seviyorum. Yani hem e, kuru kırmızı biber hem de taze kırmızı biberi karıştırdım. Evet, bu şekilde de güzelce soteleyeceğiz. Siz sadece taze kırmızı biber de ekleyebilirsiniz ya da kurutulmuş kırmızı biberiniz varsa ıslatılmış onu da ekleyebilirsiniz. Fark etmez. Ben iki lezzeti de birleştirdim. Çünkü ikisinin aroması da farklı oluyor ve ben çok seviyorum. Evet, e, soğanlarımız ve biberlerimiz biraz iyice ölüyor diyoruz ya, hani iyice yumuşadıktan sonra. Efendim benim burada dolapta biraz e, taze sarımsağım ve yeşil soğanım vardı. Ben bunları da sonradan böyle ekliyorum. Bunların da çünkü aromasını çok seviyorum. Tüm aromaları burada, tüm lezzetleri birleştirdim gördüğünüz gibi. Tüm malzemeleri güzel bir şekilde, tabii yakmadan dikkatli şekilde kavurma işlemine devam ediyoruz. Evet, şimdi yoğurdumuzu ekleyebiliriz. Hakikisinden, orijinalinden tuzlu yoğurt burada çok önemli sevgili arkadaşlar. Tabii benim bu yoğurdum da koyun sütünden yapılmış orijinal tuzlu yoğurt.
Onunla da şöyle bir güzelce karıştırıyoruz. Evet, sıra geldi bu muhteşem tarifimizin son dokunuşlarına. Birazcık da tabii kırmızı pul biberimiz ve birazcık da tabii ki olmazsa olmazımız yine Hatay yöresinin zahteri, kekiği üzerine gezdiriyoruz. Ve de sonuçta bu güzelliğe kavuşuyorsunuz. Gerçekten e, ekmeğinizi bana bana yiyeceğiniz çok bereketli ve çok da lezzetli oluyor. Zaten tuz falan atmıyoruz. <laughs> Adı üstünde tuzlu yoğurdumuz. Tuzlu yoğurtla muhteşem bir tarif.